Ya o gö- o gece tarif edilmeyecek bir şey ya. Yıldızları uzansanız tutacak şekilde, ay deseniz öyle, hava sıcak, bir, bambaşka bir gündü sanki o günü. Ve gece saat üç, üçü iki geçeydi yanılmıyorsam da. Biz de o, o sırada uyuyorduk. Ve deprem olduğunu ki saatler sonra anladık. Ev yıkılmıştı bizim ev. Enkaz halindeydi. Ve biz enkazdan o şekilde annem, ben ve bir erkek kardeşim çıktık. Babamla iki tane kız kardeşim rahmetli oldular. Bir tane kız kardeşim daha doğrusu çıkarttıktan birkaç saat sonra Bandırma'ya giderken gemiyle, askeri gemiyle, o zamanlar öyle uzak taraflara da götürüyorlardı. Buralarda hastane olmadığı için. Ve o zaman kucağımızda işte rahmetli oldu. üç dört gün ben de orada yaralıydım. Ben beş buçuk saat kaldım enkazın altında. Erkek kardeşimle birlikte hemen hemen çıktık. O biraz daha farklı yaralı olduğu için onu bir kenarda bıraktık. Annemi çıkarmaya çalıştık. Diğer işte yaralı olan kız kardeşimi çıkarmaya çalıştık. Kız kardeşimi yaklaşık on beş on altı saat sonra e, dayım vardı. Sağ olsun. Körfez'de oturuyordu. Körfez'den işte Gölcük'e yürüyerek geliyor. Sonra e, bu İstanbul'da akrabalarımız vardı. Onlar da sağ olsunlar işte depremin olduğunu duyar duymaz bir şekilde geliyorlar. Ee, onu çıkardık kız kardeşimi on iki on üç saat sonra. Biz işte gidince annemi de herhalde bir yirmi küsur saat sonra enkazın altından çıkarıyorlar. Annemin biraz hatta ayağı Sorunlu, sakat. Vallahi bir taraftan iyi yönü oldu ya. Çünkü eskiden belki biraz daha hani gençliğin verdiği bir şey vardı. Kalp kırmak çok basit geliyordu, çok kolay geliyordu. Şu an çünkü yatıp kalkacağınızı bilmiyorsunuz. En azından şu an kalp kırmamaya çalışıyorsun. Bir yan tarafa et, iyi etkisi oldu. Diğer taraftan acaba yine olacak mı? Acaba ne olacak? Acaba işte hadi deprem oldu. Şimdi ne tür bir felaket olacak? Bu kapalı alana giremiyorsunuz. Ben alt geçitten şeyden, yani daha doğrusu araçla giderken köprünün tünelden çok fazla geçemiyorum öyle hani.
Ya da geçmek istemiyorsunuz aslında.
Yani <laughs> geçmek istemiyorum. En şey sıkıntı enkazın altında kalmak değil. Sıkıntı hani kaldınız, keşke ölsem. Kurtarılmayı beklemek sıkıntı. Deprem olduktan sekiz yıl, dokuz yıl boyunca hiç Gölcük'e gitmedim, gidemedim de. En son gittiğim, yani artık git, gideyim dedim. Ve gittim eski evimin olduğu yere, enkazın olduğu yere başka bir tek katlı bir ev yapmışlar. Onu bile gördüğünüz zaman içiniz sızlıyor. Yani Gölcük tabelasını bile görseniz içiniz sızlıyor. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Başka bir şey diyecek bir şey bulamıyorum. Allah bir daha hiç kimseye de ne böyle deprem, ne yangın, ne sel, bu tür felaketleri göstermesin. Muğla'da, Bodrum'da olan işte bu felaketler. Sonuçta Allah onların da yardımcısı olsun.